Çanakkale Destanı. Bağımsızlık uğruna Çanakkale'de yazıldı bu yüce destan. Türk askeri için ne yar ne can, ilk önce vatan. Dur, selam ver, şehidimdir o toprak altında yatan. Tüm dünyaya ders verdi binlerce isimsiz kahraman. Yurdumun her yerinden Çanakkale'ye aktı yiğitler. Unutma ey düşman, bizde bitmez hiç seyitler. Pes etmeyip savaştı nice gönüllü askerler. 18 Mart günü dirilir yüreğimizde hep şehitler. Atatürk öncülüğünde inledi her yer. Çanakkale geçilmez. Bu özgüven düşmanı korkuttu. Nereye kaçtılar bilinmez. Unutma ey bu vatan için ölmüş şehit evladı. Sen de bu yürek oldukça vatan asla bölünmez. Geldikleri gibi gittiler düşman askerleri. Şehitlerimizin ışığı aydınlatıyor Çanakkale'yi. Biz Türk evladıyız. Unutmadık, unutmayız. Dağlara, taşlara kazınan bu destansı hikayeyi.
Teşekkürler. Yüreğine sesine sağlık.